Bay Rajeev!
Kuhu bırakın, bırakın, bırakın beni.
Bay Rajeev! Bay Rajeev!
Kuhu.
<laughs> Lütfen yapmayın. Lütfen, burası evimiz bizim, yapmayın.
Evi ateşe verirseniz hepinizi öldürürüm.
Abi! Baba! Evden çıkın, ateşe verecekler.
Size yeteri kadar şans verdim. Benden günah gitti artık.
Neden evimizi yakıyorsunuz? Neden yapıyorsunuz bunu? Kimsiniz siz?
Kim olduklarını biliyorum. Bizden intikam almak için buraya gönderildiler. Onları kimin gönderdiğini de çok iyi biliyorum ben. Çok iyi biliyorum.
Kibriti yakma. Yalvarırım. Yakma. Anne! Baba, hemen evden çıkın.
Kuhu.
Sen kimsin?
Senin baban. Daha doğrusu üvey babanım. Kum panayırında kaybettiğin adam. <laughs> Söyle şimdi. Seni buraya gönderen kim? Evimi kundaklamanı kim emretti?
Kişanal.
Kişanal? O, o burada ne arıyor? Ve, ve ne demek istedi? Evimiz onun evi mi? Bu ne anlama geliyor?
Ondan borç almıştım.
Borç mu?
Senin evin mi?
Aklın yerinde mi senin? Ne yaptığını sanıyorsun? Önce doğru bilgiye sahip ol. Burası eskiden Çanda'nın eviydi. Artık değil. Bu evi bana ipotek etti o. Anlıyor musun? Sadece evi değil. Evle birlikte tarım arazilerini de. Sen bu evi yakacak olursan, zarar verirsen bu Çanda'nın kaybı değil. Benim kaybım olur. Sen kimsin dersen ben Kişanal'ım. Bu köyde her şey benden sorulur. Lideri benim. Biri bana zarar vermeye kalkarsa ondan davacı olmam. İşini bitirir, onu öbür dünyaya gönderirim.
Ama ipoteğini kaldırdığını söylemişti.
Bunu niçin bizden sakladın?
Söylemek istedim ama...
Sana bir dakika veriyorum. Adamlarını al ve git buradan. Toz ol.
Yürüyün.
Bay Rajeev.
Kuhu! Kuhu!
Bay Rajeev.
İyi misin?
Sen iyi misin?
Evet, sen iyi misin?
Ha, evet. Ha.
Kuhu, Kuhu, Kuhu iyi misin
Abi.
Bablu?
kızım? Ha, iyi misin?
Anne.
Söyle.
Anne.
Oh, ha,
İyi misin?
İyiyiz anne, siz iyi misiniz?
kızım. Ha, sen yaralısın.
Bacağımda ufak bir yara var sadece.
Eksik olma. Evimi, ailemi yıkımdan kurtardın. Sana minnettar kalacağım.
Minnetini kendine sakla Çandan. Bu ev ve tarlalar için benden borç aldın sen. Her şeyini ipotek ettirdin. Ama tek bir taksit bile ödeyemedin. Yine de sizin bu evde kalmanıza izin verdim. Nedenini biliyor musun? Çünkü büyük kızına hayran olduğum için. Adı Hansini'ydi değil mi? Benden rica etti. Ailesinin burada kalmasına izin vermemi istedi. Ben de ona acıdım. O yüzden burada kalmanıza izin verdim. Artık ne Hansini burada ne de senin tek kuruş paran var. O yüzden bir an önce bu evi boşaltacaksınız.
Keşinal lütfen. Yapma bunu bize lütfen. Biz kaç nesildir buradayız. Nereye gideriz? Yalvarırım acı bize.
O zaman şöyle yapalım. Sen git büyük kızın Hansini ile konuş benim için. Uygun bir dille ona bana varmasını söyle. O zaman burada kalmanıza izin veririm.
Bana bak sen!
Rajeev.
Hakkında ileri geri konuştuğun o kız kim biliyor musun? Hansini. Kim olduğundan haberin var mı? Çandel ailesinin gelinidir o. Anladın mı? Adını bir kere de ağzına almayacaksın yoksa seni böcek gibi ezerim.
Hey! Geri basın. Size bir şey diyen oldu mu? Karışmayın. Kabadayılığa gerek yok. Geri gidin.
Sen kendini kabadayı sanıyorsun. Senin yürüdüğün yoldan ben geri dönüyorum, anladın mı? Benim canımı sıkmaya kalkma. Yoksa başım büyük derde girer. Haddini bil.
Rajeev dur.
E, gel buraya, özür dile.
Bırak elimi. Ondan özür dilemeyeceğim.
Borcunu ödemen için sana kırk sekiz saat süre veriyorum. Paramı geri vereceksin. Aksi halde bedelini hepiniz ödersiniz. Sana gelince çok yakında yine görüşeceğiz. Benim kim olduğumu göreceksin. Düşmanlıksa düşmanlık. Ben de bu oyunda varım. Çok da severim ama bir sonraki görüşme ailenle olacak.
Bütün bu köy halkının önünde. O zamana kadar bekle. Sana kim olduğumu gösterdiğim zaman kiminle uğraştığını anlamış olacaksın. Tabii korkuya kapılıp Muniyatalo köyünü terk etmezsen. Gidelim.
Onu tanımıyorsun. Ne diye kafa tutuyorsun ki? Seni düşman kabul etsin mi istiyorsun? Onunla baş edemezsin. Uyarmadığımı söyleme.
Benim ondan korkum yok ki ne diye beni uyardığını söylüyorsun. Benim kimseden korkum yok. Beni o kadar mı tanıdın baba? Ben o duyguyu hiç öğrenmedim. Korkarak büyümedim. Ne birinden ne bir şeyden. Ne tenhada ne ulu orta. Sana bir şey diyeyim mi? Evet, sana şunu söyleyebilirim ki. Ben ondan değil, o benden korksun.
Ne nasıl oldu?
Anlamazdan gelme baba. Ev, toprak, her şey ipotekli. Ne zaman oldu bu?
Bana neden bir şey söylemedin?
Sen ki bu konuda hep çok dikkatliydin değil mi? Nasıl oldu da böyle büyük bir hataya düşebildin ha?
Ne oldu? Neden bu kadar sessizsin? Bir şey söyle.
Anne, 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 anne lütfen sakin ol. Yine hastalanacaksın.
Hastalansam ne olur? Hayatım çoktan bitmiş benim. Şimdi ne olacak ha? Adam seni tehdit etti.
kırk sekiz saat verdi. O adamı hepimiz çok iyi tanırız. Kimseye acıması yoktur onun. Geçen yıl aynı şeyi Vinikant'a yapmıştı. Kişanal olan beş bin rupilik borcunu ödeyemedi diye zavallı adamın hayatını karartmıştı.
Senin ne kadar borcun var?
Sonra söylerim.
Neden saklıyorsun? Ne zaman söyleyeceksin? Herkesi öldürdüğünde mi?
Hayır. Mecbur kalmıştım. İki yıl üst üste iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide verim alamamıştık. Bütün mahsul tarlada kalmıştı. İki yıl cebimize bir şey girmemişti.
Ama bana demiştin ki mahsul iyiydi.
Yalan söyledim. Mecbur para bulmak zorundaydım. Yoksa aç kalacaktık. Ben de ona gittim. Ondan borç aldım. Ertesi yıl yine aynı şey oldu. Ne yazık ki yine <laughs> mahsul tarlada kaldı. Borcumun bir taksitini bile ödeyemedim.
Kişinal de beni tehdit etti. Evi, tarlaları ipotek ettirdi.
Aman Tanrım. Ve sen, sen bunu bizden sakladın öyle mi?
Söylemek istemedim. Ama siz endişe etmeyin olur mu? Borcu ben aldım. Ben halledeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.